Çocuklara şeker götüreyim. Şeref, Defne, size şeker getirdim. Geç bakalım. Şimdi sırayla vereceğim size, tamam mı? Ya bu hava niye bu kadar karardı çocuklar acaba ya? Tutun bakayım şekerlerinizi. Al Defne Zeynep, pembe senin, kolalı da senin.
Defne bana verir misin pembeyi?
Değiştirmek ister misin abinle?
Hayır.
Defne pembe seviyor. Bir dahakine babana söylerim, sana da alsın, tamam mı anneciğim? Ya hava niye bu kadar karardı çocuklar ya?
Ay bu çilekli değil.
Böyle bir sıkıldım. Neli Defne Zeynep o?
Bu limonata.
Neyle?
Limonata.
Limonatalı mı? Öyle limonata mı olurmuş Defne Zeynep? Kandırıyor Şeref bu bizi ya. Allah Allah, çok sıkıcı bir hava var. Ay açamadım perdeyi çocuklar. Şeref, Defne, karşıda siren kafa. Kaçın, kaçın. Çocuklar kaçın hadi. Siren kafa gelmiş karşıda. Ne yapacağız Şeref, Defne?
Buraya da yakın.
Evet buraya da yakın, Allah'ım ne yapacağız Şeref ya, gel. Defne Zeynep gel, kapıyı kilitleyelim önce.
Bu da yakın.
Mutfağa da yakın, evet hadi girin. Girin girin, kapatalım kapıyı.
Evet, ya buradan da girerse?
Buradan giremez, iki tane cam var orada. Eğer girerse bu sefer mutfaktan kaçacağız artık. Salona doğru, yapacak hiçbir şey yok. Şeref saklanın. Gelin buraya saklanın, kapının arkasına. Defne Zeynep sen nereye gireceksin? Şeref masanın arkasına saklandı. Hadi sen de saklan anneciğim.
Anne buraya demiş gelmedi ki.
Sakın çıkmayın oradan, tamam mı? Ne gelmedi?
Demişlemedim buraya.
Tamam orada kal Defne Zeynep, sakın çıkma, tamam mı? Şeref iyi misin orada? Bakayım neredesin anneciğim? Sakın çıkmayın. Ya ses geliyor dışarıdan. Bir dakika bekleyin, ben bakıp geliyorum, tamam mı?
Bakma.
Bakayım bir dakika camdan.
Bakma.
Bakayım camdan yere mi indi? Ne yaptı acaba Şeref? Defne bakayım bunlar nerede? Çocuklar sokakta, sakın çıkmayın tamam mı? Aşağıya inmiş Şeref, çatıdaydı ya. Aşağıya inmiş biliyor musun? Hadi gelin salona geçelim bence. Koş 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 koş.
Ay dolma da yakın burası.
Salonda yakın ama yapacak bir şey yok. Hadi aşağı inmiş zaten, yapacak bir şey yok.
Açamıyorum.
Hadi içeri salona. Defne Zeynep koş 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 koş. Saklanın burada, saklanın. Şurup nerede? Şurup. Orada hiç ellemeyin, onun yeri çok güzel. Sen de gir masanın altına. Defne Zeynep sen de saklan bakalım. Ya neden geldi? Şekerlerinize geldi bence.
Hep şekerlerimize geliyor.
Defne Zeynep.
Geliyor.
Evet ya, sakın çıkmayın tamam, ben de perdenin altına saklanacağım.
Başka karakterler bile geliyor değil mi?
Evet hepsi geliyor. Şimdi perdenin yanına saklandım ben. Sakın çıkmayın çocuklar, tamam mı? Defne Zeynep, şuruba öpücük yolluyorsun ya. Siren kafa geldi diyorum, hala öpücük yolluyorsunuz siz şuruba. Şurup sakın çıkma oradan, tamam mı anneciğim? Sen de orada kal. Abinle ablan da bak burada yatıyor şimdi. Sakın çıkmayın çocuklar. Çocuklar ben bir daha camdan bakacağım, tamam mı? Bekleyin bakalım nereye gitti.
İnşallah çatıda değil.
Bakalım. Yok Şeref bu sefer çatıda değil. Görünmüyor şu anda. Acaba eve mi girdi Şeref? Ne yaptı? Görünmüyor şu an.
Ben bir dakika merdivenlere baksam merdivenlere.
Merdivenlere bir bakayım. Hemen geliyorum ben çocuklar ya. Bakayım. Hayır Şeref burada da yok. Karanlık zaten. Ben bir mutfağa bakacağım. Mutfaktan sesler geliyor sanki. Tamam mı? Bekleyin. Şeref, Defne mutfağa girmiş. Çabuk gelin kapıyı kapatalım. Yardım edin bana. Çabuk kilitle Şeref. Ben bu kapıyı kilitleyemiyorum. Kapatamıyorum anneciğim. Aferin. Heh, iyice kapat. İyice kapat. Gelmesin. Ya Şeref, Defne geldi. Gördünüz mü? Şekerlerinizi almaya geldi çocuklar. Sakın kapıyı açmayın.
Anne.
Kilitlenmiyor mu?
Aa, şunlar da.
Kilitlenmiyor da. Ya yukarıda kıyafet kalmış. Aç kapıyı anneciğim. Aç alayım onları. Şimdi kilitle bakalım Şeref. Hızlıca. Aferin sana. Defne Zeynep abinle kapıyı tut sıkıca.
Gelmiyor yine.
Kilitlendi. Aferin sana. Tamam.
Anne gelemez mi?
Gelemez şimdi. Hadi gelin kapıyı tutalım. Hadi çocuklar yardım edin bana. Aferin, sıkı sıkı tutun kapıyı. Hayatta açamaz burayı, tamam mı? Şimdi bekleyin bakalım. Acaba şekerlerinizi mi versek, ne yapsak? Gitmeyecek yoksa.
Ay ben kendi şey.
Şeref, Defne olmaz, şekerleri veremeyiz.
Anne bence oyuncak koyalım dinozor.
Dinozor mu?
Köpekler.
Koy bakalım kapıya. Ama korkacağını hiç sanmıyorum anneciğim. Koy. Koy kapıya. At kaç hemen, at kaç. Sakın açma, tamam mı? Şekerini al Şeref, hemen şekerini alacak yoksa senin. Defne Zeynep abinin şekerini al, abine ver. Sakın açmayın bakalım korkacak mı Şeref? Ben hiç korkacağını sanmıyorum anneciğim.
Anne.
Efendim?
Ben sanki gidiyor gibi ses duyuyorum.
Geliyor da olabilir Şeref, sanki ayak sesi bize doğru geliyor ya. Tut anneciğim kapıyı tut bakalım, ben de tutayım.
Bu yukarıda da olabilir.
Tutayım. Defne Zeynep. Hayır buradan geliyor ses anneciğim. Mutfaktan geliyor. Bak dinozoru da oraya attın zaten. Çıkın bir dakika bakacağım ben. Bekleyin. Bekleyin bakalım gitmiş mi? Ay açamıyorum Şeref kapıyı. Şeref mutfakta duruyor bu hala. Anneciğim gitmemiş ki bu.
Allah Allah.
Bence şekerlerinizi de atalım. Defne Zeynep masanın altına mı girdi?
Şeker atıyor mu?
At şekerini at. Ben sana yenisini alacağım şekerini, tamam mı anneciğim? Sakın açma kapıyı. Belki şekerini alıp gider. Defne Zeynep abinle şekerini paylaşır mısın?
Ay kilitlemiyor.
Girdi masanın altına Defne Zeynep, şaşkın ya.
Kilitlemiyor.
Kilitlenmiyor mu? Dur. Kilitlendi. Tamam Şeref. Bekleyelim bakalım gidecek mi şimdi, tamam mı?
Ayak sesi.
Şeref sanki gitmeye başladı.
Evet.
Değil mi?
Ben bir dakika.
Aç bakalım. Aç bakalım gitmiş mi?
Ay gidiyor.
Gitmiş Şeref. Al bakalım şekerini al. Dinozorunu al. Şekerli dinozoru almamış. Gördün mü? Korkmadı, ben sana söyledim. Ama şekerini de almamış. Neden gitti ki bu şimdi? Defne Zeynep Siren Kafa gitti. Ama açarım, şekerlerinizi almamış.
Açar mısın?